iki bin yirmi bir senesi bizim için çok özeldi. İlk yılımızda kendisine, birbirine ve bağlı bulunduğu ofise inanan yirmi sekiz profesyonelden oluşan güçlü bir ekip kurduk. Bunun için iki yüz otuz altı saat yüz yüze, yüz otuz beş saat online eğitim aldık. beşi ticari olmak üzere on beş safari düzenledik. Amacımız her koşulda ve her koşula uyum sağlayan bir ofis olmak. En büyük gücümüz markamız ve öz kaynağımız oldu. Ofisimiz artık çok daha güçlü. Müşteri memnuniyeti kırmızı çizgimiz. Dayanışma içinde, değerlerimize bağlı, teknolojiyle işbirliği yapan bir anlayışa sahip olduk. İlk senemizde iki yüz elli beş işlem yaptık. Amacımız potansiyelimizi verimliliğe ulaştırmak. İstatistik ve sayılarla ofisimizi yönettik. Danışman başına aylık sekiz nokta altı portföye ulaştık. Bir senede sadece üç kayıtlı danışmanımız aramızdan ayrıldı. Böylelikle turnover oranımızı yüzde on birde sabit kıldık. Yönetim felsefemizi adalet üstüne kuruyoruz. Çoğulcu, herkesin fikrine saygılı, sonuç odaklı, alanında uzman ve dinamik kadromuzla. iki bin yirmi ikide çok daha iddialıyız. Coldwell Banker üç yüz altmış olarak herkese sağlıklı, mutlu, başarı dolu bir sene diliyoruz. İyi seneler.